İyi akşamlar Yıldız Haber izleyenleri. Yıldız Haber Seçimin Nabzı programına hoş geldiniz. Bu akşamki yayınımızın konuğu iki bin on dokuz Görele'de yüzde kırk dört oy alarak AK Parti'den belediye başkanı olan ve şu anda AK Parti Giresun Milletvekili adayı Sayın Tolga Erener. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Tolga Erener kimdir? İzleyicilerimize anlatabilir misiniz Sayın Vekilim?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş altı Görele doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Görele'de tamamladım. bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Hukuk eğitimimi bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Giresun Baromuzda avukatlık stajımı yaptım. Daha sonra vatani görevimi yaptıktan sonra ilçemde, Görele ilçesinde iki bin bir yılında serbest avukatlığa başladım. iki bin bir yılında kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi'nde kurucu yönetim kurulu üyesi oldum. beş yıl kadar siyasi ve hukuki işlerden sorumlu ilçe başkan yardımcılığı görevini tamamladım. iki bin yedi yılında otuz otuz bir yaşlarındayken de ilçe başkanı seçildim. yedi yıl kadar da ilçe başkanlığı görevi yaptım Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. iki bin on dört yılında belediye başkanı adaylığı için görevimden ayrıldım ve belediye başkanı gösterildim. Seçimimizi aldık. E, Aldıktan sonra beş yıl başarılı bir hizmet çalışması yaptık ve partim tekrar iki bin on dokuz yılında beni belediye başkanı adayı gösterdi. Oyumuzu kendi içimizde yüzde otuz oranında arttırarak tekrar belediye başkanı seçildik ikinci dönem. Yine vermiş olduğumuz sözlerin, taahhütlerin çok çok büyük bir çoğunluğunu bitirdik. Bu arada siyasette devam ederken aynı zamanda eğitimin hayatıma da devam ettim. Giresun Üniversitesi Avrasya Kürsüsü'nde yüksek lisansımı tamamladım. Bunun yanında birçok sivil toplum örgütü, vakıf ve dernekte de görev aldım. yirmi sekizinci dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili olabilmek için de görevimden ayrıldım. Partimiz de beni listelerde yer verdi. son sekiz gün kala da sahalarda çalışarak milletvekili listesinde hem Cumhurbaşkanımıza hem partimize destek istemeye devam ettim.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Vatandaşlardan aldığınız tepkiler neler?
Yorulmadan, erinmeden hem Cumhurbaşkanımız hem partimiz için on dört Mayıs'taki seçime çok güzel bir hazırlık evresi geçiriyoruz. Sahadayız. Tanımayanlar tanımaya başladı. İnsanlar telefonlarımı alıyor, telefon açıyor, şurada tanıştık, arkanızdayız diye. Seçim sattığında çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ben.
Son gün. Neydi o kararı aldıran size?
Evet, güzel bir soru sordunuz son gün. altı ay kadar öncesine dönmek lazım bunun cevabını vermek için. Çünkü bir anda gelen bir karar değildi bu. Genel seçimlerin kararı alındı alınacak derken hem ilçemdeki insanlarım, hem teşkilat üyelerim, hem mevkidaşım olan belediye başkanı arkadaşlar, hem il yönetimindeki arkadaşlarımız, siyasi akil insan demiş olduğumuz büyüklerimiz, yani bu dönem olması gerektiği konusunda hem fikirlerdi. Yani beni de teşvik ediyorlardı bu konuya. Hani çok istişare ettim bunlar oluncaya kadar. Ama en son şunu gördüm. Sayın Cumhurbaşkanımızın Tekli Lisesi'ne büyük bir değişime gideceği. Burada da bana bir görev düşecek olduğu anlaşılınca ben de o kararı verdim.
Görele'de yaptığınız hizmetlerden bahseder misiniz? İzleyenlerimizin bilmesini istiyorum.
Ben belediye başkanı olduğum zaman Görele Belediyesi'nin toplam borcu otuz dört milyon lira. Bu iki bin on dört yılından bahsediyorum. Gerçekleşen bütçesi altı milyon lira. Yani gerçekleşen bütçesinin altı katı borcu olan bir belediye vardı. Bıraktığım zaman ise gerçekleşen geliri elli altı milyon, borcu elli beş milyon lira olan bir belediye. Yani artık geliri Bütün borcundan daha fazla olan bir belediye bıraktık. Ama bunun yanına bir sürü hizmet yaptık. Altyapısını saymıyorum. Fesli borular değiştirildi, kanalizasyon sistemleri yapıldı, derin deşarjlar yapıldı. Üst yapısı yüz seksen bin metrekare parke yaptık. Meydan düzenlemeleri, çocuk parkları on beş tane. Onun haricinde piknik mesire alanları, kır düğünü alanları ve birçoğunu ücretsiz olarak halkımıza tahsis ettik bunların. Bunun yanında otuz iki tane araç almışız. Bunlardan dört tanesi itfaiye, kamyonlar, iç makinaları, G C B C'ydi, grader'iydi. Ve bunun yanında birçok bina yaptık, eser yaptık. Yani Gençlik Merkezi, Halk Eğitim Merkezi, yüzme havuzu, yer olimpik yüzme havuzu, şehir kütüphanesi gibi sayamayacağım.
Sayamayacağımız daha birçok hizmet diyorsunuz.
İşte en son şu anda DOKAP'la beraber ortaklık yürüttüğümüz üç yüz kişilik bir tekstil fabrikası. Bunu da Görele Belediyesi başardı. Kültür alanına çok önem verdik. Basılı eserimiz yoktu. on dört tane kültür eseri çıkardık. Birçok kurslar verdik. Festivaller yaptık. Bunun yanında spora çok el attık. Yani bir tane handbol takımımız var. Belki duydunuz bilmiyorum.
Biliyorum kadın, kadın evet, Süper Lig'deki bayan handbol takımı.
Karadeniz'in tek Süper Lig'deki bayan handbol takımı bir başarı.
Onu da soracaktım zaten.
Bir başarı hikayesi. Sorabilirsiniz bunları da. Doğalgaz. Saymaya başladığımız zaman seçim kitapçığımdaki her şeyin gerçekleşmesi beni mutlu ediyor, göğsümü kabartıyor.
Tebrik ediyoruz. Giresun'da neler yapmayı düşünüyorsunuz milletvekili seçildiğiniz takdirde?
Evet. Ben biraz daha belediye başkanlığıyla milletvekilinin karması bir sistem izleyeceğim. Bunu size söyleyeyim. Direkt isteyen taraf olacağım. Mesela belediye başkanımız Bulancak, belediye başkanımızın bir işi var. Yani onu koparmak zorundayım Ankara'da. Ya da İstanbul'da bir iş adamından onu koparıp Bulancak'a getirmek zorundayım. Gücüye de aynısını yapmak zorundayım. İlçe başkanı milletvekilinden ne ister? Bir belediye başkanı milletvekilinden ne ister? Halk milletvekilinden ne ister? En iyi anlayanlardan bir tanesi benim.
Yeni dönemde Türkiye'de neler değişecek?
Çok şey değişecek. Şunu söyleyeyim öncelikle, tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti için yola çıktık. Yani bin dokuz yüz yirmi üç yılında Atatürk'ün kurduğu, birçok insanın çok büyük meşakkat verdiği, kan döktüğü bu cumhuriyetimizi ikinci yüzyılına girdiğimiz zaman çok daha büyüteceğiz. Parçalatmayacağız. En önemlisi bu. Tam bağımsızlıktan anlamamız şu. Nükleer bağımsızlık ayrı, ekonomik bağımsızlık ayrı. Süre içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin şahlanacak olduğunu herkes görüyor.
Vatandaşlar Tolga Erener'den ve AK Parti'den neler bekliyor?
Vatandaşın çok büyük bir talebi yok. Vatandaş ne istiyor? Biz oy verdiğimiz insanı daha fazla görmek istiyor. İletişim istiyorlar vatandaş. Dokunulmak istiyor. Tabii ki insanların genel sorunları olan yerlerimiz var. Mesela yaylalar. Yayladaki elektrik sorunlarımız çok fazla. Köylerdeki yol sorunlarımız var. Ama AK Parti iktidarında en aza kadar indirilmiş. Grup yolları haricinde artık yan yollar da var. Bunları da istiyor vatandaşlar ve haklılardı. Samimiyet ararlar. Biz o samimiyeti vermek zorundayız onlara. Samimi olduğumu da göstereceğim zaten.
Giresun'da genç işsizlik sorunu var.
Var.
Bununla ilgili nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda İstanbul'da, Bursa'da, Giresun'da yaşanan daha fazla Giresunlu yaşıyor.
Evet.
Neden yaşıyorlar? İnsanlar artık nüfus fazlalaştığı için doyamadılar. Tarım arazisi ya da bir sanayi arazisi olarak bir yerimiz yoktu. Ama neydi? Bunun yanında birinci organize sanayi ve ikinci organize sanayi ile beraber bir hayli bunlara çare bulunmaya başlandı. Şimdi üçüncü ve dördüncü organize sanayilerimiz kabulü yapıldı. Bir tanesi Espiye Tirebolu, bir tanesi Görele tarafı. Ama yine bunun yanında ufak ufak butik işletmeler olacak. Gerek Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, gerek DOKAP vasıtasıyla, gerek yaylalardaki yeşil yolumuzu turizme kazandırarak bir şekilde insanlarımızı biz ekmek sağlamak zorundayız. Tersine göçü sağlamak zorundayız. İstihdam projelerine çok önem vereceğiz. Özellikle gençlerimiz. Mesela ben Görele'de başarmış olduğum olay Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ile beraber Çevre Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Musa Varank'la bir protokol imzaladı. on bir milyon lira bir para verdi Görele Belediyesi'ne. üç milyon da biz kattık ve Görele'de bir hazine arazisini otuz yıllığına alarak üç yüz kişilik bir fabrika yaptırıyoruz şu anda. Burada üç yüz tane genç kardeşimiz ekmek yiyor. Bunun gibi projeleri bütün Giresun ilçelerinde fazlalaştıracağız.
Başkanlık döneminizde Kemençe ve Horon Festivali ile birlikte uluslararası bir boyut kazandırdınız.
Evet.
Son olarak da festivale getirdiğiniz Alexander Stan'la birlikte <laughs> tüm dünyada trend topik listelerine girdiniz.
<laughs> Evet. Evet.
Üçüncü, ilk üçe girdiniz. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu nereden aklınıza geldi?
Biz Kemençe ve Horon Festivali yaparken genelde orta yaş ve üstü insanlarımız geliyor. Çarşı merkezindeki genç çocuklarımız pek kemençeye ilgili değildi. Bizim onları festivale çekmemiz lazım. Festivale çekmenin e, amacı da esasında Alexander Stan demiş olduğumuz kişi oldu. Esasında hem onu dünyaya tanıtmak kemençemi hem de gençlerimi çekmek istedim. Ben orada biliyorsunuz kemençeyi sahnede takdim ettiğim zaman onun takipçisi herhalde bir milyondan fazla. Bir anda hit oldu. Ama onun yanında neyi gördük? Samsun'dan Artvin'e kadar birçok genç Görele'ye doldu ve horon oynadılar. Bunu asla unutmayacaklar. Bundan sonraki festivallere de gelmeye devam etti. Uluslararası bir festival oldu artık.
Giresun fındığı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ama
Yani dünyanın en kaliteli fındığı iddia ediyorum ki Tirebolu Havzası'ndadır, Harşit Havzası'ndadır. Dünyanın diyorum. Çünkü oranın iklimi, denizden gelen minerallerin gelip de doğayla buluşması. Dünyanın en kaliteli fındığı bence Harşit'teki fındık. Doğankent'e doğru giderken Tirebolu arasındaki fındıktır. Ve bu hepsi Giresun kalite fındık diye geçer. Bunu bir kere markalaştırmak lazım. Coğrafi işaretin bildiğim kadarıyla Fiskobirlik uğraştı ve aldı bildiğim Fiskobirlik bildiğim kadarıyla.
yani geçti, geçtiğimiz yıl
Bunun üstüne yürüyeceğiz. Giresun fındığı diye bir şey var. Bakın altını çizerek söylüyorum.
Giresun fındığı.
Giresun fındığı, diğer kalan bütün fındıklar Levant fındık diye geçer. Bu kaliteyle alakalı olan bir şey. Giresun fındığı bir kere bir numara.
on dört Mayıs seçimlerinde seçildiğiniz takdirde Giresun'a vermek ilk istediğiniz ilk müjde nedir?
Müjdeden ziyade bir değil birden fazla projelerimiz var takip edilmesi gereken. Güney Çevre Yolu öncelikli olarak hem Giresun'un iş hacmini büyütecek olan, hem toprak kazandıracak olan, arka tarafı canlandıracak olan, hem trafiği rahatlatacak olan. Bunun yanında yeşil yol projeleri, yayla yollarımız, bu çok önemli. Turizme çok önem veriyorum çünkü Giresun turizmden istemiş olduğu katkıyı göremedi diye düşünüyorum ben. Yaylaları canlandırmamız lazım. Turizm anlamında canlandırmamız lazım. Bunun yanında üçüncü ve dördüncü organize sanayi bölgelerimizi takip edeceğiz. Ama en önemlisi şunu yapacağız. Sivil toplum örgütleriyle beraber istişareli hareket edeceğiz. Giresun Ticaret Odası var. Giresun Ticaret Borsası var. Sivil toplum örgütleri var. Herkesi dinleyeceğiz. Herkese bir masaya oturacağız. Giresun için faydalı olan proje neyse onu hep beraber yapacağız. Yerel yönetimlerimizle beraber. Birlik olma zamanı.
Teşekkür. Şöyle bir soru gelmiş. Şayet Tolga Erener seçilemezse yeniden belediye başkanı adayı olacak.
Hı hı. Hı hı. Hiç böyle bir ihtimal düşünmedim şu güne kadar. Ama bir yol kazası oldu. Bir şey oldu, seçilemedik. Ha, bir daha belediye başkanlığı aday olur muyuz, olmaz mıyız? Bunun hiçbir fikir teatisini yapmadık.
Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan Giresun'a geldi.
Evet.
Mitingi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Resmi rakamlara göre elli bine yakın insan var. Bu halk, Giresun halkı Cumhurbaşkanı'nı çok seviyor ve onun arkasında.
Bu dönem Bulancak Milletvekili Kadir Aydın yok. Onun yerini doldurabilecek mi demiş bir izleyicimiz. Bulancak'a hizmet edebilecek mi? Yoksa sadece Giresun'un öbür tarafıyla mı ilgilenecek?
Ha, güzel bir soru sor. Teşekkür ediyorum soran arkadaşa. Ben Giresun milletvekiliyim. Ben Giresun milletvekili olmaya geliyorum. Bana bir insan telefon açtığı zaman ben sadece şu bölgede ilgileniyorum deme şansım var mı?
Yok. İnşallah Bulancak'ta Kadir abiyi aratmayacağım. Beni de bir Bulancak'ta kabul edin. Bu sözüm senettir benim.
Teşekkürler. Bir arkadaşımız şey yazmış. Milletvekili olduktan sonra festivallerin artmasına destekte bulunacak mısınız?
Ha tabii.
Ee, Bülent Akgün diye e, Güce Kuluncak Köyü AK Parti Köy Başkanıymış Sayın Vekilim.
Evet.
Sayın Vekilim meclise görmek için yoğun çalışıyoruz. Köyümüzün yolları çok bozuk. Sayın Vekilim köy yollarımızla ilgilenecek mi? Diye bir soru soruyor.
E tabii ki ilgileneceğiz. Ama biz ödeneği tahsis edeceğiz. Hizmeti de özel idare ve ilgili meclis üyelerimiz beraber yapacaklar.
Sayın Vekilim.
Ama arıza olan yerlerde tabii ki bana ulaşacaklar. Diyecekler ki şurası yapılmadı. Biz de onlara göre ödenek için elimizden geleni yapacağız.
Sayın Vekilimiz demiş, mecliste Giresun'u her fırsatta dile getireceğiniz sözünü verebilir mi demiş.
E, tabii ki. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Yani Giresun'u ön plana çıkartacağız.
Giresunspor'la ilgili görüşleriniz nedir?
Evet, daha bugün toplantısını yaptık. Giresunspor hepimizin ortak değeri. Şimdi geçmişe döneceğim, geleceğe döneceğim diye bir şey yok. Şu anda elimizde bir durum var.
Evet.
Bu durum saptamasında da ligde kalmamız lazım. Ama ne pahasına olursa olsun ligde kalmamız. Son zamanlarda oyuncuların takdiri falan da ödendi. Onlarda da bir sıkıntı yok. Önümüzde de bildiğim kadarıyla bir beş altı maçlık bir periyot var. Bundan bir tanesi Fenerbahçe geliyor sahamıza. İki maçımız zaten asrın felaketi sebebiyle ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantepspor. Ondan sonra da bildiğim kadarıyla Ümraniyespor. Yani bu maçlardan zaten ikisinden altı puan alıyor. Yani Ümraniye ile İstanbul'da oynuyoruz. Ha bir de Antalya geliyor bize. Bunların hepsini almak zorunda. Giresunspor bir marka. Giresunspor sayesinde haftada üç gün bütün spor haberlerinde bir gün birisi yorum yapıyor. Bir gün birisi adı Giresun, Giresun, Giresun diye konuşuluyor. Fenerbahçe geliyor, Galatasaray geliyor, Beşiktaş geliyor. Bunları izliyoruz biz Giresun. Stadımızın güzelliğini biliyoruz. Kaybetmememiz lazım gereken bir değer. Onun için inşallah yani duamız odur. Açık konuşayım ben bu konuda. Düşmesin bu takım.
İnşallah.
Düşmemesi için elimizden geleni yapacağız.
Son sözleriniz varsa alayım.
Teşekkür ederim. Keyifli bir program oldu. Yani dediğim gibi nasiptir, kısmettir. Aday olduk. Kazanacağımıza da inanıyorum. Yani saha güzel, Cumhurbaşkanımıza ilgi çok güzel, anketler çok güzel sonuçlar verdi. Ama hız kesmeyeceğiz. Şu son kalan sekiz günümüzde gayet verimli bir şekilde değerlendireceğiz. Ulaşamadığımız noktalara ulaşacağız. Ve inşallah on dört Mayıs günü milletvekili olduktan sonra mazbatamızı alınca tekrar aynı şekilde nasıl o istediysek milletten teşekkür gezilerimize başlayacağız.
Evet Yıldız Haber izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geldik. Bizleri sabırla dinleyen tüm izleyicilerimize ve programımıza konuk olarak sorularımıza içtenlikle cevap veren Sayın AK Parti Giresun Milletvekili adayı Tolga Erener'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola.